Merhaba, ben Cem Özey. Dört Büyükler Avrupa Arenası Taktik ve Finans programına hoş geldiniz. Futbolun karmaşık dünyasında yolculuğumuza katılmak, takımların başarı sırlarını keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu hafta Avrupa sahnesinde adeta bir senaryo savaşı izledik. Bir yanda evindeki kalesini dev bir adım atmak için kullanmak isteyen Galatasaray'ın şok bir yenilgiyle hayallerini zora soktuğu bir gece. Diğer yanda ise gözünü ve aklını hafta sonundaki dev derbiye diken Fenerbahçe'nin Avrupa'da kontrollü bir beraberlikle stratejik bir adım attığı bir akşam. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde Union Saint-Gilloise'e beklenmedik bir şekilde boyun eğerek Rams Park'taki 33 maçlık yenilmezlik serisini sonlandırdı. Fenerbahçe ise UEFA Avrupa Ligi'nde derbi planı doğrultusunda rotasyonlu bir kadroyla Ferencváros ile 1-1 berabere kalarak bu sezon Kadıköy'de yenilmezliğini sürdürdü. Bir yanda kaçan bir zaferin hayal kırıklığı, diğer yanda ise daha büyük bir hedef için yapılan bir fedakarlığın hesapları vardı. Şimdi gelin Kadıköy'de derbi provalarının ve Rams Park'taki hayal kırıklığının taktik ve finansal karnelerine yakından bakalım. Fenerbahçe'nin Ferencváros karşısında aldığı beraberliği sadece bir maç skoru olarak okumak büyük resmi kaçırmak olur. Bu maç teknik direktör Domenico Tedesco'nun hafta sonu oynanacak kritik derbi öncesi yaptığı bir risk yönetimi, kaynak planlaması ve önceliklendirme provasıydı. Sahaya sürülen kadro ve maç içindeki hamleler kısa vadeli bir galibiyetten çok uzun vadeli ve daha büyük bir hedefe odaklanıldığını açıkça gösteriyordu. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nde konuk ettiği Macaristan temsilcisi Ferencváros ile 1-1 berabere kaldı. Maç tamamen hafta sonundaki derbinin gölgesinde oynandı. Bu skorla Sarı Lacivertliler gruptaki puanını 8'e yükseltirken bu sezon Kadıköy'deki yenilmezlik serisini de sürdürmüş oldu. Tedesco'nun planı tartışmaları da beraberinde getiren bir hesaplı kumardı. İki temel bulgu öne çıktı. Birincisi ikinci yarı reaksiyonu ve hamlelerin etkisi. Maçın ilk 60 dakikası rotasyonlu kadronun temposuz oyunuyla geçti. İki takım arasındaki devasa finansal fark sahaya yansımıyordu. Ancak 60. dakikada oyuna giren Nene ve Jhon Duran takımın hücumdaki tüm dinamiklerini bir anda yukarı çekti. Nene tek başına maçın vitesini artırdı. Talisca'nın golünde yaptığı akıl dolu asisti ve direkten dönen topuyla skora doğrudan etki ederek Tedesco'nun riskli stratejisini kısmen de olsa haklı çıkaran hamlelerin mimarı oldu. İkincisi genç yetenek kazanımı. Bu rotasyonlu gecenin belki de en büyük pozitif çıktısı 2004 doğumlu stoper Yiğit Efe Demir oldu. Kariyerinde ilk kez bir Avrupa maçına 11'de başlayan genç oyuncu 75 dakika boyunca soğukkanlı ve olgun bir performans sergiledi. Tedesco'nun maç sonu "onunla gurur duyuyorum" sözleri bu stratejik beraberliğin Fenerbahçe'ye sadece bir puan değil, aynı zamanda uzun vadeli kadro planlaması için de değerli bir alternatif kazandırdığını gösteriyor.
Bu stratejik beraberliğin iş ve teknoloji dünyasındaki yansımaları oldukça net. İlki finansal etki. Evet, beraberlik UEFA'dan galibiyete kıyasla daha düşük bir prim geliri anlamına geliyor. Ancak asıl finansal kazanç dolaylı yoldan geldi. Kritik derbi öncesi as oyuncuları dinlendirerek sakatlık riskini minimize etmek, milyonlarca liralık potansiyel bir maliyetten kaçınmak demektir. Bu bir nevi sigorta poliçesiydi. İkincisi yapay zeka uygulaması. Tedesco'nun bu rotasyon kararı modern futbolda kullanılan yapay zeka destekli oyuncu yükü yönetimi ve sakatlık riski tahmini sistemlerinin bir yansıması gibi. Bu sistemler oyuncuların antrenman ve maç verilerini analiz ederek hangi oyuncunun kırmızı bölgede olduğunu, yani sakatlık riskinin yüksek olduğunu belirler. Derbi gibi yüksek yoğunluklu bir maç öncesi bu veriye dayalı optimizasyon kararları alınır. Üçüncü ise sponsorluk. Yiğit Efe Demir gibi genç bir oyuncunun Avrupa sahnesinde parlaması kulübün yetenek geliştirme markasını güçlendirir. Bu durum özellikle altyapıya ve genç yeteneklere yatırım yapan sponsorlar için paha biçilmez bir görünürlük ve marka değeri yaratır. Stratejik hedefler, derbi galibiyeti, bazen kısa vadeli optimum sonuçlardan Avrupa'da galibiyet, feragat etmeyi gerektiren bir önceliklendirme sanatıdır. Fenerbahçe stratejik bir beraberlikle haftayı kapatırken Galatasaray ise evinde beklemediği bir darbe aldı. Galatasaray için bu hafta gruptan çıkma yolunda dev bir adım atma fırsatının bir çuval incirin berbat edildiği bir geceye dönüştü. Union Saint-Gilloise karşısında alınan 1-0'lık mağlubiyet sadece bir puan kaybı değil. Aynı zamanda Rams Park'taki 33 maçlık efsanevi bir serinin sonu, kritik bir moral bozukluğu ve sistemik bir çöküşün sinyaliydi. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde Belçika ekibi Union Saint-Gilloise sahasında 1-0 mağlup oldu. Bu beklenmedik sonuç, Sarı Kırmızılıların gruptan çıkma şansını ciddi şekilde zora soktu. Daha da önemlisi, bu yenilgiyle takımın evindeki 33 maçlık yenilmezlik serisi de sona ermiş oldu. Mağlubiyeti tek bir nedene bağlamak imkansız. Sahada adeta bir zafiyetler zinciri izledik. Birincisi, zafiyet zinciri, kadro, plan ve performans. Mağlubiyetin temelinde çok katmanlı bir başarısızlık yatıyor. İlk halka kadro yetersizliğiydi. Bek pozisyonlarında asıl mevkisi stoper olan Davinson ve Sallai oynamak zorunda kaldı. İkinci halka oyun planıydı. Eksikler olabilir ama plan. Takım rakibin dinamizmine bir cevap üretemedi. Son ve en kritik halka ise performanstı. Yıldız oyuncular beklenen mücadeleyi ve sorumluluğu göstermedi. Kısacası planlama, plan ve performans aynı anda çöktü. İkincisi hakem kararı ve kırılma anı. Hakem kötüydü ama Galatasaray ondan da kötüydü.
Maçın en kritik anı 52. dakikada yaşandı. Rakip oyuncu Promise net bir ikinci sarı kartlık pozisyonda oyundan atılmadı ve sadece dakikalar sonra takımının galibiyet golünü kaydetti. Bu karar zaten sallantıda olan Galatasaray'a son darbeyi vuran, mazeretin ötesinde oyunun momentumunu tamamen rakibe veren bir andı. Bu acı mağlubiyetin iş ve teknoloji dünyasındaki karşılığı çok daha büyük. İlki finansal etki. Şampiyonlar Ligi'nde bir iç saha mağlubiyeti yaklaşık 2,8 milyon euroluk dev bir galibiyet priminden olmak demektir. Bu sadece anlık bir kayıp değil. Turun kaderini zora sokan bu sonuç, bir üst turdan gelecek 10 milyonlarca euroluk potansiyel geliri de doğrudan riske attı. İkincisi, yapay zeka uygulaması, kadro darlığı sorunu yapay zeka destekli senaryo modellemesi ile önceden öngörülebilirdi. Sezon başında olası sakatlık ve ceza senaryolarında kadronun hangi mevkilerde yetersiz kalacağını simüle eden sistemler, transfer planlamasında kritik bir karar destek mekanizması olabilirdi. Bu reaktif değil, proaktif bir yönetim yaklaşımıdır. Üçüncüsü, marka değeri. İstanbul Cehennemi olarak bilinen bir stadyumda 33 maç sonra kaybetmek marka imajına darbe vurur. Özellikle Belçika basınında çıkan 50 bin Türk'ü susturduk gibi başlıklar kulübün evinde yenilmez algısını kısa vadede ciddi şekilde zedeler. Dış faktörler, hakem hataları sonucu etkileyebilir. Ancak asıl kırılganlığı yaratan öngörülebilir iç zafiyetlerdir, yetersiz kadro planlaması. Peki bu sonuçlar takımlarımızın Avrupa'daki genel tablosunu nasıl şekillendirdi? Gelin Avrupa panosuna bakalım. Bu haftaki sonuçlar takımlarımızın hem UEFA ülke katsayısı katkısını sınırladı hem de tur şanslarını ve finansal beklentilerini yeniden şekillendirdi. Fenerbahçe stratejik bir puan alırken Galatasaray kritik bir fırsatı kaçırdı. Sahadaki bu finansal ve stratejik sonuçlardan iş dünyası için hangi dersleri çıkarabiliriz? Bu haftanın öne çıkan maçlarından iş dünyası için damıttığımız 3 temel ders şunlar oldu. Birincisi, önceliklendirme sanatı. Başarılı bir yönetim tüm cephelerde maksimum sonuç almak yerine en kritik hedef için kaynakları doğru zamanda ve doğru yerde konumlandırmayı gerektirir. Fenerbahçe'nin rotasyonu bunun bir örneğidir. İkincisi, risk yönetimi ve plan B, beklenmedik dış şoklara, hakem hatası gibi, karşı dayanıklılık ancak içsel zafiyetler, kadro darlığı gibi önceden giderildiğinde mümkündür. Plan B'nizin olmaması en küçük bir krizde plan A'nın çökmesine neden olur. Üçüncüsü, marka imajının kırılganlığı. Yıllarca inşa edilen yenilmezlik gibi güçlü bir marka imajı bile tek bir kötü sonuçla ve rakip medyanın bunu kullanmasıyla sarsılabilir. İtibar sürekli yatırım gerektiren bir varlıktır. Avrupa sahnesindeki bir kritik haftayı daha geride bıraktık. Gelecek hafta odaklanacağımız iki önemli soru var. Bir, Fenerbahçe'nin Avrupa'da yaptığı rotasyon derbide fiziksel ve mental olarak ne kadar avantaj sağlayacak? İki, Galatasaray bu kritik yenilginin psikolojik etkisinden sıyrılıp ligdeki zirve yarışına odaklanabilecek mi?
Bu haftaki performanslar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına şu sorunun cevabını yazın. Sizce derbi öncesi yapılan rotasyon bir risk miydi yoksa akıllıca bir strateji miydi? Haftaya yeni analizlerle yine burada olacağız. Hoşça kalın.